Şu an Niğde sokaklarındayız. Mikrofonumuzu geçmişe çevirdik. Çocukluğunuzda oynadığınız en ilginç oyun neydi diye sorduk.
Oynamadık ki, çobanlık yaptık.
Böyle çöple oynuyorduk. Meh diyorduk. Meh.
Eskiden hayvanların ahırı vardı, ahırı. Ahırda saklambaca oynardık. Yalakların içine girerdik. İneklerin arkasına saklanırdık.
En ilginç metel sorma vardı. Babaannemle yapardık. O da bir oyun gibiydi.
Biz çocukluk yaşamadık ki. Çocukluk görmedik. Aklımızın erdiğinde beş altı yaşında arık güderdik. Arık diye küçük baş hayvanın ufaklarına derler.
Durmadan bebek oynardım.
Kemik oynardı, kemik, kemik. Böyle kolumuzu kırarlardı.
Okula gitmediydim, halıyı seçtiydim. Halı dokudum yani. Oyun oynamadım.
Çocukluğumuzda tarlada çiftçilikle uğraştık, tarımla.
İp atlamayı çok severdim. Ondan saklambaç vardı.
Çocukluğumuzu yaşamadık da bille oynadık. Şu normal misket yok mu? Biz on üç on dört yaşında geçip sırtımıza bindik.
Met.
Nasıl bir oyundu?
Çelik çomak.